Çekiyorum. Çektim.
Teknolojiyle birlikte fotoğrafçılık mesleği geçmişe göre artık daha da kolay bir hal aldı.
Harika, çok güzel.
Peki gelişen teknoloji fotoğrafçılık sektörüne nasıl yansıdı?
Şimdi geçmişte bu mesleğimiz genelde emeğimize, sanatımıza dayalıydı. Emek çok önemliydi. Çekilmesi, banyo yapılması, rutuşlanması, rutuşlandıktan sonra çok güzel bir özveriyle karanlık ortamda basılması. Bunlar sadece bir kişinin kendi becerisiyle, sanatıyla ön plana çıkıyordu. Sanatın değeri orada ön plana çıkıyordu. Fakat şu anda günümüzde teknolojinin gelişmesi işi daha da kolaylaştırdı. Bir tek düğmeye basmayla veya gün ışığı ortamında çekmeyle, teknolojiyle, işte bilgisayarların bu işe girmesiyle, bilgisayar ortamında fon değiştirmeler, şekil değiştirmeler, istediğin her şeyi ortamı yapabiliyorsun. Fakat bu teknolojinin gelişmesi biraz doğallığı ortadan yok etti. Bizim daha önce yaptığımız iş doğal bir ortamdı. Doğal fonlar kullanıyorduk. Yani doğal ışıklarımız, stüdyo ışıklarımız, lambalarımız vardı. Bunların yeni flaşları aldı, elektronik flaşlar aldı.
Geçmişten günümüze fotoğrafçılığı anlatan Hüseyin Bıçakçı, fotoğrafçılık sektöründe artık yeni trend dış mekan çekimleri oldu. İnsanlar stüdyo çekimleri yerine Samsun'un sokakları, park ve bahçelerini tercih etmeye başladı dedi.
Dış çekim bizim emeğimizi daha da azalttı. Yani el becerisi olmasına gerek kalmıyor. İnsanın görüş açısına göre gün ışığının ortamlarında fotoğraf çekebiliyor. Çektiği ortamların ufak tefek hatalarını bilgisayar ortamında bir sürü programlarımız var. O programlarda giderebiliyor. Her şeyi yapabiliyor. Onun için eskiden sanat olan bir fotoğrafçılık şu anda günümüzde sanat olmaktan çıkıyor. Teknolojiyle daha basit, daha kolay yapılır bir hale geliyor. Tabii bu teknolojinin gelişmesiyle sanat azalıyor ama teknoloji bilgimizi yükseltmek zorunda kalıyoruz. Çünkü teknolojide bir bilgi birikimi gerekiyor. Bu bilgi birikimini kullanmadığın zaman, kullanamadığın zaman, öğrenemediğin zaman yine ortada hiçbir şey çıkartamıyorsun. Bu sefer bilgimizi artırmak zorunda kalıyoruz. Sanatımız belki azaldı ama teknoloji bilgimizi yükseltmek zorundayız.